Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün dokuz Aralık iki bin yirmi beş, yine Suriye'ye, Kuzeydoğu Suriye ve Rojava'ya odaklanacağız. Dün sekiz Aralık'tı ve bir takım askeri sevkiyatlar, sirkülasyonlar olmuştu. Dünkü yayınımızda buna değinmiştik ama bu konu çok önemli ve bunu tartışmakta, bu tartışmayı devam etmekte fayda var. sekiz Aralık Suriye'deki rejim değişikliğinin birinci yıl dönümüydü ve dün tabi bayram ilan edilmiş Suriye'de. Dün kutlamalar vardı tırnak içerisinde. Şam'dan, Halep'ten, İdlib'den birçok yerden, yani şu anki rejimin kontrolü altındaki bölgede kutlamalar vardı. Tabii Suriyelilerin Baas rejiminden e, kurtuldukları için kutlama yapması doğal hakları. Fakat bu dünkü kutlamalar adeta bundan çıkarak, yani rejim altındaki, özellikle Türkiye ve rejimin kontrolü altındaki bölgelerden e, buradaki kutlamalar, etkinlikler, yani Baas'tan kurtulma sevincinden ziyade Rojava'yı, Kuzeydoğu Suriye'yi, Demokratik Suriye güçlerini, Kürtleri, Alevileri, Dürzileri tehdit etme etkinliklerine dönüştü. Yani bu tehdit dün bu gösterilerde vardı ve tertipliydi. E, Tartus'ta, yine başka yerlerde özellikle Aleviler hedef alındı ki Alevilerin de şu anda Suriye'de rejimi boykot etme, grev, e, greve gitme gibi bir e, durumları söz konusu. Aslında Alevilerin durumu kendi başına bir tartışma konusu. Fakat şu anda, yani bir program konusu, bunu belki yaparız. Ama şu anda e, Kuzeydoğu Suriye'ye karşı Suriye rejiminin ve Türkiye'nin organize ettiği bir savaş propagandası var, kışkırtıcılık var ve tehditler diz boyu. Tabii ki bunların önemli bir kısmı özel savaş propagandası. Yani sanki Kuzeydoğu Suriye'ye saldırabilmişler de orada işte e, askeri anlamda e, bir e, üstünlük sağlayabilmişler de böyle e, sosyal medya, dijital medya ortamlarında işte hoparlör alarak sokaklarda tehditler savuruyorlar. Fakat bu tabii e, küçümsenecek bir durum değil. Bir e, şeye işaret. Buna değineceğiz ki bugün e, Türkiye'de M İ T'çi gazetecilerin yazdığı bir iki yazı da var. Ona da değineceğim. Bu organizenin arkasında elbette ki Türkiye var ve beş altı Aralık'ta Türkiye'den Genelkurmay heyetinin e, Şam'a gitmesi, ardından yedi Aralık'ta Reuters'taki haber, ardından Derazor hattına yönelik Şam yönetiminin sevkiyatı ve Şam'daki elemanların, yani H T Ş'nin askeri unsurlarının Türkiye'nin mühimmatlarıyla gövde gösterisi yapması vesaire. Bütün bunlar bize önümüzdeki süreçte Rojava'ya dönük bir takım askeri tehditlerin olduğunu, olacağını gösteriyor. Yani özellikle Tişrin Barajı cephesinde kaçan S M O'cular, yani Goya Özgür Suriye Ordusu komutanları e, bakacaksanız Facebook'ta e, böyle boyuna tehditler savuruyorlar. Şimdi arkadaşlar tabii dün bunlardan bir yetkilisi ismi vermek ve görüntülerini de yayınlamak doğru olmaz ama Şam yönetiminden etkin bir kişi, yani şu anki Suriye ordusu dedikleri yapıdan etkili bir kişi bir etkinlikte az evvel dediğim işte tehdit etkinliklerinin birinden dedi ki siyasi yollarla çözüm alınmazsa askeri olarak bilmem ne olmak zorunda kalacaklar. Yani tehdit etti, saldıracağız ve sanki saldırınca da kazanacakmış, kazanmaları garantiymiş gibi çeşitli cümleler kullandı. Bunları da Türkiye'den, Türkiye yetkililerden alıyorlar. Yani o cesareti de oradan alıyorlar. Çünkü Ahmet El-Şara'nın kendi bile öyle söylemiyor. Yani durumun öyle olmadığını kendileri de biliyorlar. Ama tehditler savuruyorlar. Kendi taraftarlarını mobilize etmek ve Kuzeydoğu Suriye halkı içerisinde böyle bir rahatsızlık, işte şüphe, endişe yaratmak amacıyla bunları yapıyorlar. Bunun, bunun başka amaçları elbette ki var. Mutlaka bir askeri hazırlık var zaten sahada görülüyor ama şöyle bir durum da yok. Hemen saldıracaklar, oraya saldıracaklar, buraya saldıracaklar, öyle bir durum da yok. Saldırırlarsa zaten orada da bir savunma gücü var ve onlar hazır. Ama bu saldırı planı var mı? Var. Günün birinde saldırmak istiyorlar mı? İstiyorlar. Şam yönetimi de saldırmak istiyor mu? İstiyor. Zaten hepsi iş içi. Yani şu anda gitmiş gömlek değiştirmiş, yeni bir formatla e, sahneye çıkmışlar. Tamam, bunlarla siyasi mücadele yürütülebilir. Ama ya askeri anlamda kimse bunlarla da çatışmak istemiyor. Çünkü bu çatışma Suriye'ye bir şey kazandırmaz. Yani bunlar eğer gelip Demokratik Suriye güçlerine saldırırlarsa Suriye tekrar sil baştan olur ve kendileri kaybeder. Elbette ki Kuzeydoğu Suriye'de, Rojava'da zarar görür. Yani bu kadar kolay bir şey değil. Bunu, bunu söylemek istiyorum. Türkiye de bunu yapmak istiyor ama şu anki askeri gerçeklikler, bölgedeki jeopolitik durum, uluslararası dengeler buna öyle çok da müsait değil. Fakat bu ihtimali hiçbir zaman göz ardı da etmemek lazım. Şimdi dün bu askeri sevkiyatlar olunca Kürtlerden de bazıları işte bu çıkışları, bu hareketliliği küçümseyen, ya hiçbir şey yok işte sadece özel savaştır diyenler oldu. Doğal olarak özel savaş boyutu var. Fakat sanki hiçbir şey yokmuş, hiçbir tehdit yokmuş gibi e, bir pozisyon almak da doğru olmaz. Dolayısıyla şu anda baktığımızda bir bu tehdit var. Fakat bu tehdit aslında Kuzeydoğu Suriye açısından bir fırsata da dönüşebilir. Çünkü şu anda kim gerçekten çözüm istiyor, kim savaş istiyor görülüyor.
ve bir çatışma durumunda, yani Şam ile Kuzeydoğu Suriye arasında bir çatışma olursa Şam'daki yönetim Halep'ten de olabilir, Şam'dan da olabilir. Yani bırak Derazor'u, Rakka'yı almayı, Şam'dan da olabilir, Halep'ten de olabilir. Hem askeri anlamda hem e, toplumsal anlamda hem de uluslararası tırnak içerisindeki e, gördüğü ilgi ve meşruiyet anlamında bunu söylüyorum. Dolayısıyla bekleyip bakacağız. Bu sürecin Türkiye'deki süreçle, barış ve demokratik toplum süreci doğrudan bağlantılı olduğunu da belirtmekte yarar var. Şimdi Amerika'nın da bir açıklaması oldu ve İsrail'de de kritik bir toplantı var. Buna da değineceğim ama bu gelişmeleri doğrulayan yani bir e, haber yayınlandı. Haber demek yanlış olur, özür dilerim. Bir yazı, bir e, Hürriyet gazetesinde bir eleman yazmış. Şimdi bu arkadaşa sorarsanız Suriye nerede, Şam nerede, Hasake, Kamışlo nerede, eminim ki onu da bilmez ama yazıyorlar böyle şeyler. İşte kum saati. Ben okudum, sizin okumanıza gerek yok. Ee, yani özet şudur: Ankara bir kum saati kurmuş, Demokratik Suriye güçlerine bir süre vermiş. Bu o süre içerisinde Ankara'nın dedikleri olursa olur, olmazsa şeyle işte askeri seçenek devreye girecekmiş gibi bir mesaj veriyor. Ve bu da dediğim gibi bu şahıs, yani bunu yazan sürekli M İ T'ten gelen e, talimatları, notları işte şekillendirip makale diye yayınlayan bir kişi olduğu için bunlar M İ T'in propagandaları diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar dün sekiz Aralık vesilesiyle Amerika Dışişleri Bakanı Michael Rubio'nun bir e, bir açıklaması oldu ve diyor ki azınlıkları kapsayan bir Suriye'ye desteğimizi teyit ediyoruz. Marco Rubio sürekli bunu söylüyor ama Tom Barrack başka bir şey söylüyor. Aslında monarşi daha güzeldir diyor. Yani Amerika'da da aslında net bir şey yok. Yani net bir politikası var aslında Amerika'nın Suriye konusunda. İşte Türkiye'de olsun, İsrail'de olsun, Körfez ekseni de, Suudiler de olsun, Ahmet El-Şara orada olsun, herkes onu desteklesin. Ee, Suriye'deki işte Kürtler, diğer azınlıklara ilgili meseleler de bir iç mesele. Kendi aralarında onu da çözsünler. Ama Türkiye'ye, İsrail'e, e, Suudilere bir rol verilmiş ki zaten Amerika'nın e, yayın, yayınladığı Ulusal Güvenlik Stratejik belgesinde de bu var. E, dolayısıyla Marco Rubio, Tom Barrack, Trump'ın diğer dar ekibinden farklı olarak zaman zaman daha standart, daha diplomatik ifadeler kullanıyor. Fakat e, Suriye'deki azınlıkların haklarına da dikkat çeken söylemini tekrar etmiş. Diyor ki Suriye halkının direncini takdir ediyor ve azınlıklarını da kapsayan, azınlıkları da kapsayan tüm komşularıyla barış içinde barışçıl ve müreffeh bir Suriye'ye olan desteğimizi yeniden teyit ediyoruz. Bu komşularla barış şeyi falan nasıl olacak? O da tabii tartışma konusu. Şimdi bu konuyu takip edeceğiz arkadaşlar. Dünkü yayınlarımızı izlemediyseniz orada daha somut bir takım gelişmeler vardı. Onlara yönelik de görüşlerimizi söyledik ama e, tekrara girmemek için o konuya değinmiyorum. E, İsrail'de de bir toplantı oldu.
E, çünkü bu konu da Suriye ile ilgili ve Benjamin Netanyahu, İsrail Başbakanı'nın ofisinden bir e, ofisinde bir toplantı yapıldı ve bu toplantıya Amerika Birleşik Devletleri'nin Ulusal Güvenlik Konseyi Başkanı Vekili, ki Ulusal Güvenlik Konseyi Başkanı aynı zamanda şu anda Dışişleri Bakanı Gil Reich katıldı. İsrail'in Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Danny Danon katıldı ve Amerika'nın İsrail Büyükelçisi Mike Huckabee katıldı ve oldukça dikkat çekici bir toplantı idi bu. Ve bu toplantıda İran, Suriye, Irak ve Gazze'nin geleceği ele alındığı belirtiliyor, açıklamalar yapıldı. Ve şimdi şu anda Ankara mesela böyle bir toplantıyı organize edemiyor. Gidiyorlar Washington'da işte toplantı aralarında falan konuşuyorlar ama e, İsrail şu anda süreci organize ediyor ve yönlendiriyor. Yani İran meselesini, Irak meselesini, Irak meselesi önümüzdeki günlerde e, patlayacak. Yani siyasi anlamda söylüyorum. Gazze meselesinin geleceği ve Suriye konusu. Yani Tel Aviv şu anda süreci organize ediyor Amerika ile ve yönlendiriyor. Fakat Türkiye işte beylik laflar etmekle birlikte daha çok Kürt meselesine, Kürt fobisine odaklanmış. Halen Kürt sorununa, Kürt meselesine hem Suriye hem Türkiye sınırları içerisinde demokratik siyaset, demokratik zemin içerisinde bir çözüm geliştirmek istemediği için Türkiye şu anda bambaşka şeylerle uğraşırken İsrail ve uluslararası başka güçler bölgeyi şekillendirmeye devam ediyorlar. Türkiye'nin yaptığı da ancak birkaç te- şey elemanı, DAEŞ artığını e, sokaklara salıp ellerine mikrofon verip Kürtleri tehdit ettirmek oluyor. E, durum budur özetle arkadaşlar. Bugün dokuz Aralık sabah vesilesiyle akşama doğru fırsat olursa, yeni bir gelişme olursa görüşürüz. Şimdilik bu kadar.